Merhaba arkadaşlar, bugün size katıl butonundan bahsetmek istiyorum. Katıl butonu YouTube kullanıcılarının abone oldukları kanallara maddi bir destekte bulunmak için oluşturulmuş yeni bir sistem. Bu sisteme göre YouTube kullanıcıları destek vermek istedikleri YouTube kanallarına aylık beş lira, on lira, yirmi lira gibi ücretlerle abone oluyorlar ve onlara aylık olarak bu miktarları yollayarak destek olmuş oluyorlar. Bildiğiniz gibi sizler bu konuda beni çok fazla teşvik ettiniz. Uzun zamandır bu buton benim kanalımda aktif olmasına rağmen ben etkinleştirmemiştim. Ama siz bana çok fazla abi ne zaman katıl butonu aktifleşecek, biz sana destek olmak istiyoruz diye mesajlar attınız. Ben de bugün artık katıl butonunu aktif hale getirdim ve bu videoyla duyuruyorum size. Katıl butonuyla ne gibi değişiklikler ya da ne gibi yenilikler olacak peki? Katıl butonuna üye olan kişilere Neşeli Kanatlar dükkandan yüzde on oranında bir indirim çeki vermeyi düşünüyorum. Buna ek olarak ayda iki kez katıl butonuna dahil olan kişiler arasından çekilişle birilerine hediyeler yollamayı düşünüyorum. Ek olarak benim kullanmış olduğum bazı beslenme ve bakım programları var. Bunlar genel sağlık durumları, kür durumları, tüy değiştirme durumları, eşleşmeye hazırlanırken, yavrulara bakarken, yumurtalar varken olarak çeşitleniyor. Bunları kullandığım ürünlerle, kullandığım ürünlerin dozajıyla ve çok güzel nüanslarla, ipuçlarıyla sizlerle paylaşmayı düşünüyorum bu katıl butonunda yeniliklerle birlikte. Ve ek olarak katıl butonuna üye olan kişilerin isimlerini genel videolarımda her zaman başlangıçta duyurmak istiyorum. Çünkü burada bir destek söz konusu. Daha önce de dediğim gibi ben bu işi kesinlikle bir ücret için, bir para için yapmıyorum. Fakat sizlerden bana bu konuda çok fazla talep geldi. Ben veterinerlerde yüzer, iki yüzer, üç yüzer lira ödememe rağmen sizin bir videonuzda çözüm buldum. Size ben maddi bir destek olmak istiyorum diyen birçok kişi oldu. İşte onlar için bu butonu aktif hale getirdim. Sizler de bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Ben buradan gelen paranın tamamını zaten sizlere çekilişler, indirimler ve daha farklı şeyler için iade etmeyi düşünüyorum. En kötü ihtimalle de kanalın gelişimi için kullanırım diye düşünüyorum. Umarım katıl butonu sizlerin hoşuna gider. E, hediyelerim, güncellemelerim, güzel şeylerim olacak. Son olarak yazmış olduğum kuşlarla alakalı bazı P D F'ler var. Bu P D F'leri de katıl butonuna üye olan herkese topluluk sekmesinden açarak dilediği zaman özgürce girip okumasını sağlamayı düşünüyorum. Umarım faydalı olur sizler için. Hayırlı olsun diyelim.